Evet arkadaşlarım, devam ediyoruz. 278 sayfa soru 2 arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir bakalım önce okumadan. I1 ışık ışını var. Gelmiş yansımış. Sanki bu bana bir şey ifade ediyordu falan. Neyse. I2'ye bakıyorum. Bir bakayım. Paralel gelen nereden geçecek? Odaktan geçecek. Hatırladın değil mi? Ya da odaktan gelen keza paralel gider. Şimdi başlayayım soruya. Bir çukur aynaya gelen I1 ışık ışını şundan bahsediyor. Şekildeki gibi yansıyor. Evet. Buna göre asal eksene paralel gelen I2 ışık ışını aynada yansıdıktan sonra şundan bahsediyor. Yansıdıktan sonra hangi asal eksenini hangi noktadan keser diyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir düşüneyim. Önce şuna bakayım. Şunu soruyor değil mi? Hangi noktadan keser diye I2 ışık ışını. Tamam. Nereden geçecek? Paralel gelen odaktan geçecek. Tamam. Ama sen bu ayna için odak noktasını asla bilemezsin. Değil mi? Uydurma yapamazsın zaten. Değil mi? Uydurma yapamazsın. Demek ki sana başka bir bilgi gerekiyor burada. Şuna bir bakıyorum. Ha işte burada yatıyor. Kaynak burası. Bilgi burada. Bir bakayım. Hem tepeye gelmiş hem kendi geldiği gibi kendi açısıyla geri dönmüş. Ben bunu görüyorum. Hemen düşünüyorum. Neydi arkadaşlarım? Böyle gelen, böyle giden. Tepe noktasına gelen. Arkadaşlarım orta noktası açı ortay gibi düşüneceksin. Açı iki eşit parçaya bölüyordu. Bir de o nokta bu ayna için merkez noktası oluyordu. Merkez noktasını da bulursan sonra ne çıkar devreye? Odak çıkar. Cevabını da bulursun sorunun. Tamam. Şimdi gelelim. Şunu şöyle düzgün yapmaya çalışıyorum ben. Olduğu kadar. Sen artık idare et olmazsa. Şunu dümdüz çizgi çektiğimi gibi düşün değil mi arkadaş? Ortadan ikiye böldü açıortay noktası gibi düşün. Tamam. Ayırdım iki eşit parçaya da. Aynı açılarım olacak. Bir böyle bir böyle. Sen onu halledersin yaparsın. Zaten biliyorsun. Şu noktan senin artık şu ayna için merkez noktan oluyor. Yani N noktası merkez noktan oluyor. Odağı da artık bir zahmet arkadaşlarım. Odak neresi olur? Odak noktası bir düşün. 100 kere dedim, 1000 kere dedim. Bir düşün. Merkezin yarısı kadar olmaz mı odak uzaklığın? Ya da odağın iki katı merkez noktasını vermez mi? Şöyle düşün. Birim olarak bakalım. 1, 2, 3, 4 birim merkezi veriyorsa, N noktası merkezi ya, 4 birim merkezi veriyorsa yarısı odağa mı verecek? Yani 2 birim. 1, 2. Yani şu L noktası sana artık odak noktasını veriyor. Artık L noktan senin off, F, off ne ya? F yani odak noktan arkadaşlarım. I2 ışını paralel geldi. Hop. Nereden geçti? Odaktan. Oo, çok güzel çizdim. Yazın bir kenara. Odaktan geçer. O zaman cevabımı da L olarak işaretliyorum. Devam ediyorum.
Şöyle hemen sayfayı bir temizleyeyim. Tamam. Hava ortamında bulunan. Bu arada ince kenarlı mercek değil mi arkadaşlarım? <laughs> Merak etmeyin. Korona falan değilim çok şükür. İnşallah da olmayız değil mi? Evet, devam edeyim soru okumaya. Hava ortamında bulunan camdan yapılmış bir merceğe gönderilen I ışını şekilde verilen yolu izliyormuş. Evet. I ışını şekilde verilen yolu izliyormuş. Şöyle bir şey oluyormuş demek. Konuşacağız şimdi. I ışının rengi değiştirildiğinde kırılan ışın 1, 2, 3, şu, şu, şu noktalarından, yollarından hangilerini izleyebilir diyor. Tamam. Şimdi düşünüyorum. Öncelikle biraz konuşalım. Şimdi kenarları ortasına göre kalın olan merceklere kalın kenar. Yani şu bir kalın kenarlı mercek örneği. Kenarları ortasına göre ince olana ince kenarlı mercek deniyor. Kalın kenarlı mercek arkadaşlarım tümsek ayna gibi davranıyor. Yani ışığı dağıtıyor arkadaşlar. İnce kenarlı mercek çukur ayna gibi davranır. Yani ışığı toplar. Bundan sonra devam ediyorum. Şimdi paralel gelen odaktan geçer. Kalın kenarlı mercekte ve tümsek aynada uzantı muhabbeti vardı. Nokta noktalar uzantı demekti. Hatırladınız mı arkadaşlarım? Demek ki paralel gelen odaktan geçecek ya, bu ikisinde yani kalın kenarlı mercekte ve tümsek aynada uzantım odaktan geçecek. Zaten geçmiş. Şurası odak noktanmış demek ki senin. Odak noktanmış. Devamı nasıl devam eder? Şöyle şu yolu izleyerek devam eder. Tamam. Normalde böyle olacakmış. Ama bana diyor ki rengi değiştirildiğinde diyor bu ışının diyor. Tamam. Rengi değişirse kırıcılık indisi de değişir. Yani normal senin yolundan ya artar ya da azalır gibi düşün, değil mi? Daha çok kırılır ya da daha az kırılır gibi düşün. Şu bir numara daha çok kırılmış, şu iki numara daha az kırılmış gibi düşün. Tamam ama şu olabilir mi? Olamaz. Çünkü sen paralelden devam ediyorsun. Bunun altına geçemez. Bu kadar kırılamaz. Bu kadar az kırılamaz yani. Değil mi arkadaşlarım? O zaman sen ne dersin buna? Hangi renk olacağını söylememiş. O yüzden 1 ve 2 durumu da alabilirsin. Yani 1 ya da 2 alırsın. O zaman cevabın ne olur? Denizli olur. Şimdi renk konusu dikkat buraya. Güzel konudur. Hemen bir şöyle bir hafif bilgi vereyim ben. Şimdi kat sayamam. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Kat sayamam. Bir de sona lacivert eklenmiş. Unutma. Bunlar doğal renkler. Yani gerçek renkler gibi düşün. Tamam. Şimdi başka bir şey düşünelim. Bir de yapay renklerim var benim. Yani oluşturma renkleri. Yani ana renklerden oluşan renkler. İki ana rengin verdiği renkler. Tamam.
İki ana rengin verdiği renkler. Önce bir ana renklerden konuşayım o zaman. Ana renkler neydi arkadaşlarım? Kırmızı, mavi, yeşil. Bunlar ana renkler. Asla boya renklerini düşünmüyorsun arkadaşlar. Işık ışından bahsediyorum ben burada. Optik konusu bu. Tamam mı? Boya renklerini düşünmüyorsun. O zaman ana renkler arkadaşlar birazcık rahatsızım. Kusura bakmayın, sesim falan gidiyor böyle bazen. Devam ediyorum. Ana renklerim ne arkadaşlar ana renklerim? Kırmızı, mavi, yeşil. Ara renklerime geç. Magenta, siyan, sarı. He, sarıya bir dikkat. Sarı bir gökkuşağındaki renkler katsayamamın içinde var. Hatırladın mı? Katsayamamdaki sarı var. Doğal sarı, bir de yapay sarı var. Bu soruda belirtmemiş ama yapay sarıdır arkadaşlar. Bu ikisinin yapay verdiğine göre, yani oluşturma renk verdiğine göre, ara renk verdiğine göre şu da ara renktir gibi düşünüyorum. Tamam. O zaman yanlarını yazayım ben. Nelerden oluştuğunu. Magenta deyince aklına ne gelecekti? Kırmızı artı mavi. Mor gibi bir şey gelsin, tamam mı? Siyan deyince aklına turkuaz gelsin. Bizim kurumun adı da çağrışım yapsın. Turkuaz, Türk rengi. Ne gelecek renklerden? Yeşil artı mavinin karışımı gelecek. Turkuaz gibi gelsin siyan. Sarı dediğim şey ise, yapay sarı dediğim şey ise kırmızı artı yeşil olacak. Hemen okuyorsun. Bir matbaada boyalarla yapılan baskıda beyaz renkli bir kitapta kırmızı renkli bir resmin oluşması için şunlardan verilen baskılardan hangileri yapılmalıdır diyor bana. Tamam. Sen bunların çıkarımını yaptın. Ana renklerini söyledin zaten. Yanlarını oluşturdun. Tamam. Hangisi kırmızı verir? Yani içinde kırmızı olan hangisidir? Öncelikle şu olması lazım kırmızı renkli bir resim oluşması için. Değil mi? Magenta içinde kırmızı geçecek. Tamam. Siyan oluşur mu? Siyan oluşmaz. İçinde kırmızı yok. Yeşil artı mavi demişim ben burada. Olmaz. Sarı diyeyim. Sarı. Kırmızı artı yeşil. Evet, kırmızı var. Gördüm. O zaman üçüncü madde de olur. O zaman hangisi yapılmalıdır? 1 ve 3 olacak bunun cevabı. Ama cevap yok. Ben diyorum ki bunun cevabına 1 ve hızlı yazayım biraz. 1 ve 3. Bakalım cevabı burada ne denmiş? Denizli denmiş ama denizde olması imkansız arkadaşlar. İkinci maddede siyanda yeşil artı mavi var zaten, kırmızı yok. Oluşamaz. Yani cevap anahtarında yanlışlık olmuş arkadaşlarım. Biz de ekledik bunu, sorun yok. Olabilir. Çok da güzel bir kitaptı. Oradan da işledik. Olabilir. Basım hatası da olabilir. Evet, ben size bir tekrar yapmış oldum. Olduğu kadar artık arkadaşlarım. En azından bir şeyler yani katkı sağladığımı düşünüyorum. Sizler de böyle ben de beraber ya da başka videolar izleyerek ya da başka derslerden çalışarak bir şeyler yaparak biraz kendinizi daha fazla geliştirmenizi istiyorum. Umarım istediğiniz gibi olur her şey. Kendinize dikkat edin diyorum. Görüşürüz arkadaşlar.